Darwinistler neleri düşünmezler?
Darwinistler ünlü fosil Archaeopteryx'in uçucu, gerçek bir kuş olduğunun anlaşıldığını ve onun atası olarak gösterilecek hiçbir sürüngenin de bulunmadığını, bu gerçeklerin ortaya çıkmasıyla Darwinistlerin kuşların sürüngenlerden evrimleştiği şeklindeki iddialarını destekleyebildikleri tek bir delillerinin dahi kalmadığını düşünmezler.
Darwinistler Archaeopteryx'in sürüngenler ile kuşlar arasındaki kayıp halka olduğunu iddia ederken Archaeopteryx'in tüm özellikleriyle tam bir uçucu kuş olduğunu düşünmezler.
Darwinistler bir aylık yolculuk sırasında yere hiç inmeden on beş bin kilometre uçan albatrosların, göçleri sırasında dünyanın çevresini dolaşan kırlangıçların, üç bin kilometrelik bir mesafeyi kat edebilen çekirgelerin, doğumlarından kısa bir süre sonra altı bin kilometrelik yolculuğa çıkan yılan balıklarının, tümünün bu yöntemleri kendi kendilerine bulamayacaklarını düşünmezler.
Darwinistler insan beynindeki her bir nöronun diğer nöronlarla binden on bine kadar bağlantı yaptıklarını, bunun bir nöronun aynı anda on bin farklı nöronla iletişim kurma anlamına geldiğini ve insan beyninin içindeki sinapsların sayısının bir katrilyon olduğunu ve bunun da yaklaşık bir katrilyon haberleşme demek olduğunu, bunun tesadüfen oluşmasının imkansız olduğunu düşünmezler.